Ben Ünal Yıldırım. 2016'da Astsubay Meslek Yüksekokulu'nu kazandık. Sivil kaynaktan kursiyer olarak. 2016'da eğitime gittik. Şubat 19'da. 6 aydan biraz fazla sürecek şekilde eğitimimiz devam etti. İlk 30 gün intibak süresi. Daha sonra kısım ve takım, yani takım eğitimleriyle devam etti eğitimimiz. Ondan sonra 15 Temmuz hain darbe girişiminde biz okuldaydık. Cuma akşamıydı zaten 15 Temmuz gecesi. Ertesi gün böyle bir şey, geceleyin biz zaten yatıyorduk. Yani herhangi bir kalkışma, herhangi bir hareketlik olmadı bizim okulda da. Ertesi günü böyle bir şey olduğunu öğrendik. Eğitimler devam etti kısmen. Ondan sonra 26 Ağustos'ta mezuniyetimize 3 gün kala EDOK'tan gelen bir yazıyla, Eğitim ve Doktrin Komutanlığı'ndan gelen bir yazıyla izine çıkarıldık. Yani ondan sonra 675. KHK ile kurslarımızın iptal olduğunu öğrendik hukuksuz bir şekilde. Ondan sonraki süreç bizim OHAL komisyonuna başvuramadık. Herhangi bir şekilde kendimizi ifade edemedik hiçbir devlet kurumuna. Ta ki Anayasa Mahkemesi bizlere yürütme durdurma kararı verdi. Yani adil yargılanma yönünde. Tabii bizim bir kazanılmış hakkımız var. Suçsuz olduğumuz ve okulundan mezun olduğumuz bir durum var. Yani biz orada çok büyük bir emek verdik. Yani bütün haklarımızdan bir gecede siz olmadı, bu sefer olmuyor, işte almıyoruz, hayatınıza devam edin diye gönderdiler bizi.
Bizler 2015 yılında Kara Kuvvetleri'nin yapmış olduğu dış kaynaktan muvazzaf astsubaylık sınavlarında 70 bin lisans mezunu arasında ilk bine girip Balıkesir Astasak taburunda kurs görmeye hak kazanan vatan evlatlarıyız. Kursumuz 20 Şubat 2016 tarihinde başlamış olup 30 Ağustos 2016 tarihinde yasal olarak başarılı bir şekilde bitmiştir. Ama 15 Temmuz ve ondan sonraki yaşanan OHAL süreci boyunca bizlerin atamaları 29 Ekim 2016 tarihinde çıkan 675 sayılı kararnamenin 6. maddesi gereği geriye dönük iptal edilmiştir. 1000 kişilik muvazzaf astsubaylık taburu araştırılmadan, soruşturulmadan Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ilişiği kesilmiştir. Bu süreç bizleri ve ailelerine çok derinden üzmüştür. Telafisi mümkün olmayan zararlara yol açılmıştır. İhraç edilen personel olmadığımız için sanki ihraç edilmiş gibi FETÖ, terör örgütü ve diğer yapı ve oluşumlarla bir bağlantımız varmış gibi eşimize, dostumuza, akrabamıza, çevremize bu lanse edilmiştir. Altını çiziyoruz. Biz ihraç edilmedik ve kesinlikle askeri öğrenci değiliz. Sadece o döneme denk gelmiş, mağdur olmuş vatan evlatlarıyız.
Yıllar süren hak hukuk mücadelesi sonucunda Anayasa Mahkemesi'nden adil yargılanma hakkı ihlali almış bulunmaktayız. Bu kararı ise idare mahkemelerine taşıdığımızda idare mahkemeleri karar verilmesine yer olmadığından dosyaların Milli Savunma Bakanlığı'na veya Milli Savunma Bakanlığı bünyesinde bulunan OHAL komisyona sevk edilmesini uygun görmüştür. Böyle 100 civarı davamız vardır ve şu an elimizde 50-60 civarı bu şekilde kesin bir karar vardır. Ama Milli Savunma Bakanlığı'nı Personel Genel Müdürlüğü'nü aradığımızda ise onlar bize çocuklar kurumumuzda böyle bir kurum, komisyon yokturdur, kurum ya da yetkimiz yokturdur diye bizlere CİMER üzerinden olsun, resmi dilekçe olarak cevap gönderme olsun dönüş yapılmıştır. Buradan Sayın Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'e sesleniyoruz. Sayın Bakan, 12. dönem astsubaylardan FETÖ bağlantısı olanlar varsa yargılansın. Altını çiziyoruz, yargılansın. Ama suçsuz günahsız yere Anadolu'nun bağrından çıkıp astsubay olmaya gelen ve mahkeme kararları elinde olan personelin bir an önce atamaların yapılması ve geriye dönük özlük haklarının kendilerine iade edilmesini arz ederiz.